Başlarken iplerimizi ipi bu tarafa getirerek arada yaptıktan sonra keserseniz başında ipimiz daha da güzel görünecektir. Burada tekrar kesmemize gerek kalmayacaktır arkadaşlar. Hemen yanına bir tane daha kirpik yapalım. 3 tane kirpiği aynı zürafamızın içine yapıyoruz arkadaşlar. Kirpik yapıyoruz. Ve üçüncüsünün tepesine çıkarak düğümümüzü sabitleyelim. Biraz daha ileri doğru yaparsak daha rahat yaparız içerisine. Bunun da tepesine bir tane kirpiğimizi yapıyoruz. Burada bakın arkadaşlar, küçük olan pullarımızdan bir tane alıyorum. Aynı yere ikinci kirpiğimi yapıyorum. Yanına bir tane daha yapıyorum. Bakın tepesine yapmış olduk. Buradaki fazla olan ipimizi de keselim. İki tane arada zürafamızı bırakıyoruz. Üçüncü zürafamıza ipimizi boyuna ayarlıyoruz. Düğümümüzü atıyoruz arkadaşlar, bakın. Tekrar aynı yere 3 tane kirpik yapalım. Arkadaşlar modelimiz devam ediyor. Bakın isterseniz pul koymak istemiyorsanız bu şekilde sade de bırakabilirsiniz. Ben sadece bu yapmış olduğumuz kirpiklerin tepedeki olanların ortasındaki olan kirpiğimize yaptım. Burada tekrar devam edelim arkadaşlar. Zürafamızın içerisine 3 tane kirpiğimizi yaptık. Üçüncüsünün tepesine ipimizi uzatarak biraz daha ileri doğru batarsanız kirpik çalışmanız daha rahat olacaktır. Burada bir tane kirpiğimizi yapalım.
Bir tane pulumuzdan alıyoruz. Aynı yerin içerisine kirpiğimizi yapıyoruz. Hemen yanına arkadaşlar bir tane daha kirpik yapalım. Bir iki tane zürafa arada bırakıyoruz. Boyunu ayarladıktan sonra düğümümüzü sabitliyoruz. Zürafamızın içerisine 3 tane kirpiğimizi yapalım. Bir de arkadaşlarım bunları ara ara hatırlatıyoruz. Yeni öğrenen kardeşlerimiz vardır. İnşallah sizler daha da güzellerini yapacaksınız arkadaşlarım. Burada iplerimizi, özellikle polyester ipleri esnettikten sonra iğnemize takarak yaparsak daha da düzgün olacaktır el işlerimiz, iğne oyalarımız. Bakın tepesindeki üçüncü kirpiğimize battık. Burada eğer pul takmak istemiyorsanız buraya 3 tane kirpik yaparak aynı model devam edebilirsiniz arkadaşlar. Ben burada gümüş rengi olan pul tercih ettim. Bunların sarıları da çok güzel yakışıyor. Farklı renklerde kullanırsanız. Bunda grisini tercih ettim. Bakın aynı yere hemen pulu iğnemizden geçiriyoruz. Dibindeki zürafamıza ipimizi sabitliyoruz. Burada da üçüncü kirpiğimizi yaptık. Arada iki tane zürafa bırakıyoruz. İpimizi sabitliyoruz. Yapımı çok kolay arkadaşlar. Bir ilerleyen bir o kadar da gösterişli. Bir günde oturan arkadaşlarımız rahatlıkla bitirebilirsiniz bu modeli.
Bakın tepesine battık. Birinci kirpiğimizi yapıyoruz. İkincisinde bir tane pulumuzdan aldık. İpimize geçiriyoruz. Aynı zürafamızın içine batıyoruz. Pul kirpiğimizin içinde kalıyor. Bir tane daha kirpik yapıyoruz. Arada iki tane zürafa bırakıyorum. Bu şekilde arkadaşlar modelimiz devam ediyor. Arkadaşlarım çok çabuk yapabileceğiniz, yapımı kolay, bir o kadar da gösterişli olan modelimiz. İnşallah sizler de beğenir ve bu modellerimizden yaparsınız arkadaşlar. İpin numarasını tekrar söyleyeyim. 693 numara Altın Başak. Yine koyu pudra olarak Cenk'in yazması 693 numara, aynı renklerde birebir uydu renkleri ve çok da yakıştı. Bunları farklı yemeni ve yazmalarda, beyaz namaz örtülerine de çok yakışır arkadaşlar, tülbentlere de. Ben pullu istemiyorum derseniz de aynı şekilde tepesine 3 tane kirpik yaparak aynı modeli uygulayabilirsiniz arkadaşlarım. Bakın sade bırakmak isteyenler için de yine aynı şekilde yapabileceğiniz modelimiz. Arkadaşlarım bir tane daha göstermiş olalım burada. Bakın birinci kirpiğimizi 3 tane kirpik yaptık. Sonuncusuna tekrar tepesine batıyoruz. Burada bir tane kirpiğimizi yapıyoruz. Pullarımızdan alıyoruz arkadaşlar. Çok hafif pullar bunlar.
Çok az bir miktarıyla da örtü oyalarınızda çok gidecek olan ilerleyen bir model arkadaşlar. Bakın sadece ortasındaki kirpiğimize taktık. Aynı yere bir tane daha kirpiğimizi yapıyoruz. İki tane zürafamızı arada bırakarak üçüncüsüne bu şekilde yapmış oluyoruz arkadaşlar. Birçok renklerde çok yakışan ve güzel duran bir model. İnşallah sizler de bu modellerimizden ve birçok kanalımızda bulunan modellerimizden yaparsınız arkadaşlarım. Çok teşekkür ediyorum. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Sağlıklı ve mutlu kalınız inşallah arkadaşlarım.